Tahsilat hepimizin sorunu değil mi? Ürünleri satıyoruz, alt bayilerimize ya da bayilerimize ya da müşterilerimizden tahsilatlarımızı yapmak için açık hesap çalıştığımız, cari olarak çalıştığımız müşterilerden tahsilatlarımızı yapmak için bir personel görevlendirip onu firmalara göndermemiz bizim için ayrıca bir maliyet aslında. Ya da işte buradaki zaman kaybı ya da ödemelerin gecikmesi vesaire gibi birçok maliyet var. Bugün sizlere bayi tahsilatı, alt bayi tahsilatı, cari çalıştığınız firmalardan tahsilatlarınızı kolaylaştıran ve vade sürelerinizi düşüren bomba gibi 10 numara bir yazılımdan bahsedeceğim. 10 numara bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Bugünkü konumuz online tahsilat sistemleri. Online tahsilat sistemleriyle birlikte aslında bayi tahsilatları, online kredi kartıyla ödemeler, çekler, senetler vesaire birçok konu var. Konular çok sıcak, KOBİ'leri çok ilgilendiren konular. O yüzden hemen videoya başlamak istiyorum. Hadi buyurun videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, bu kanalda e-ticaret, dijital pazarlama, girişimcilik konuları, işletmelerimizle alakalı tüm konular ve tabii ki sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Zaman zaman motivasyon videoları yapmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuzsa ticaret yapan herkesin 7'den 70'e, bunu bir kafe işletmecisinden tutun da bir fabrika işletmecisine kadar tahsilat problemi arkadaşlar. Tahsilat problemleri hepimizin başına gelen şeyler aslında. İşte ürünleri veriyoruz, cari çalıştığımız firmalardan tahsilat sürelerimiz uzuyor ya da işte tahsilatlarımızı almak için enerji harcıyoruz, telefon ediyoruz sürekli, firmalarla görüşüyoruz vesaire derken burada bir kayıp söz konusu oluyor. Hem vadelerimiz uzamaya başlıyor hem de sürekli bir enerji harcamamız gerekiyor. Tahsilatlarımız gecikiyor, finans akışımızda bozukluklar olmaya başlıyor. Tabii ki bu da işletmemizin genel anlamda işleyişini etkiliyor arkadaşlar. İşte burada ödüyo tahsilat sistemleri arkadaşlar bizim için çok güzel bir hizmet sunmuş. Bu hizmet ne arkadaşlar? Aslında kabataslak baktığınız zaman online tahsilat hizmetleri sunuyor bize. Online tahsilat hizmetleri ne demek arkadaşlar? Kendi kurumsal web siteniz üzerinden tahsilatlarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yani hiç kimseye, hiçbir yere müşterinizi yönlendirmenize gerek yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ödüyo ne yapıyor? Finans işte nokta hacımehmetkaya.com.tr diye bir subdomainin altına bir sistem kuruyor arkadaşlar. Bir tahsilat sistemi kuruyor. Bu tahsilat sisteminin de en güzel yanı kullandığınız ERP yazılımlarına entegre edilebiliyor arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Demosunu inceledim. Ayrıca tabii ki biliyorsunuz bizim Mavvo Bilişim'le işbirliğimiz var. Ödüyo çözüm ortağı, aynı zamanda diye yazılım çözüm ortağı. Mavvo Bilişim tarafındaki paneli de inceledim. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar ve bu arada bu videonun çekildiğinden bugün Ödüyo'nun haberi yok. Muhtemelen videoyu görecekler. Videoyu izleyecekler. Bu videoda bir reklam, sponsorluk vesaire yok arkadaşlar. Ben tamamen biliyorsunuz bu kanalda Size şu an için en çok beğendiğim yazılımları anlatmaya çalışıyorum. Kendi kullandığım ya da kullanırken X bir taraftan işte deneyimleyip memnun kaldığım yazılımları sizin de ihtiyaçlarınızı karşılasın diye anlatmaya çalışıyorum. Bir pazarlama gayem yok. İster ÖDÜYO kullanırsınız, ister ödeme kullanırsınız. Siz bilirsiniz. Kesinlikle bunu hani pazarlama yapıyor gibi düşünmeyin. Ama tabii ki sonuçta reklam oluyor o da. Şöyle arkadaşlar, ÖDÜYO'nun panellerini inceledim. Ben size buradan panellerini göstermek isterim. Göstermeye çalışacağım aslında arkadaşlar ama finansal bilgiler vesaire olduğu için bu panellerde çok gösterme taraftarı da değilim. Ama kısacık videonun sonuna doğru ekleyeceğim ben ÖDÜYO'nun panellerinden sizlere bir şeyler göstermeye çalışacağım. En azından kabataslak nasıl bir sistem olduğunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle, diyelim ki biz şu an Mayıs ayındayız arkadaşlar. Haziran ayına bir çekiniz var ve müşteriye ödemesini hatırlatmanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu çekinizi, senetinizi ÖDÜYO sistemine giriyorsunuz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Siz artık onu unutuyorsunuz. Müşterinize SMS, mail ile defalarca hatırlatabiliyorsunuz arkadaşlar ÖDÜYO'nun sistemiyle bunu. Müşterinize sürekli hatırlatma yapabiliyorsunuz. Atıyorum müşterinizin 10.000 lira bakiyesi var ve siz bu cuma günü bunun 5.000 lirasının ödemesini almak istiyorsunuz. Müşterinize bu şekilde konfigüre edilmiş, optimize edilmiş mailler atabiliyorsunuz arkadaşlar. ÖDÜYO gerçekten bu alanı çok iyi yapmış ve sürekli tahsilat yapmak istediğiniz X firmaya, Y firmaya size hatırlatarak bir şekilde ödeme vadelerinizin daha da düşmesini hızlandırıyor ve firmalara kartlı ödeme, taksitli ödeme imkanları sunarak ödemelerinizi daha kolay almanızı sağlıyor ve siz sürekli bir personel ya 2, 3 neyse artık personel istihdam ederek piyasada tahsilatçı dolaştırmaktan vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ÖDÜYO sizin adınıza bunu bir yapay zeka ile yapıyor arkadaşlar. Yapay zeka demişken ÖDÜYO şunu yapıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki müşterinin avantajlı olan kartları var. İşte diyelim ki garanti kartı daha avantajlı müşteri için veya taksit avantajı var. ÖDÜYO'nun yapay zeka sistemi kredi kartıyla ödeme yaparken arka planda mesela siz işte garanti postu kurdunuz, işte Yapı Kredi postunu kurdunuz, Ziraat Bankası postunu kurdunuz. Ama müşterinin girdiği kart bilgilerinde en avantajlısı Garanti Bankası arkadaşlar diyelim ki. Garanti Bankası postunun üzerinden işlem yaparak müşteriye avantajlar sunuyor arkadaşlar. Bu da aslında ÖDÜYO'nun yapay zeka sistemlerinden bir tanesi. ÖDÜYO gerçekten çok iyi yapmış. Ya ben de şey var, biraz böyle yazılımlara sempati duyma olayı var. ÖDÜYO'nun da yaptığı sisteme aslında yaptığı sistem çok hoşuma gitti arkadaşlar. Carilerinizi bu ekranlardan, yine ÖDÜYO'nun ekranlarından takip edebiliyorsunuz. Direkt ÖDÜYO'nun sistemine girerek yönetici panelinizden tüm carilerinizdeki hareketleri vesaire takip edebiliyorsunuz. ERP sistemine entegre olduğu için arkadaşlar ERP sistemine de yine bu gelen tahsilatlar vesaire de ERP sistemiyle eşleşiyor, düşüyor arkadaşlar. Bu da yine ÖDÜYO'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi. Mobilden tahsilat yapabiliyorsunuz ve internetin olduğu her yerden arkadaşlar tahsilat yapabiliyorsunuz. Diyelim ki Sahadaki personeliniz bir müşteriye gitti ve orada tahsilat yapmak istiyor ama sürekli yanında post makinesi taşıyamaz. Ne yapıyor arkadaşlar? Telefon aracılığıyla Ödüyo'nun panelinden giriyor. Tık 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 ödeme alarak geliyor arkadaşlar ve muhasebenizde anında görüyor. Carilere anında düşüyor. Anında entegrasyon oluyor arkadaşlar ve bu çok büyük bir kolaylık. Diyelim ki bir temizlik firmasısınız ve cari olarak çalıştığınız yüzlerce kurumsal firma var arkadaşlar. Ve siz bunları takibinde çok zorlanıyorsunuz. İşte ÖDÜYO bu faturaların vadelerini takip ediyor, müşterilere mailler atıyor, müşterilere sizin ödemelerinizi sizin adınıza hatırlatıyor arkadaşlar. Bugüne kadar ÖDÜYO altyapısıyla online tahsilat yapan firmaların vade sürelerinin %70'lere kadar geriye çekildiği görüldü arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Ödüyo'nun zaten kendi sitesinde, Mavvo'nun kendi sitesinde arkadaşlar, ÖDÜYO çözüm ortağı Mavvo Bilişim'in kendi sitesinde de e-tahsilat sistemlerinden bu ÖDÜYO ile alakalı tüm bilgileri görebiliyorsunuz. Mavvo üzerinden çözüm ortaklığı hizmeti alarak anında entegrasyon yapabiliyorsunuz. Ortalama 24 saatte hizmetiniz açılmaya başlıyor ve müşterilerinizden online olarak tahsilat yapma imkanınız oluyor arkadaşlar. En önemli özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, diyelim ki ödemelerin bir kısmını veya ödemeyi iade yapmak istiyorsunuz. Bankanızla görüşmeden ÖDÜYO paneli üzerinden çok kolay bir şekilde iadelerinizi yapabiliyorsunuz. Bankalarla entegre olduğu için arkadaşlar, bu arada bankalarınızdaki tüm hareketleri, yani atıyorum 10 tane bankadaki hareketi tek bir ekranda, ÖDÜYO ekranında görebiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 10 tane bankaya gireceksiniz, oradan oraya gireceksiniz, oradan şifre gelecek, oradan bilmem ne olacak. Böyle bir derdiniz yok. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz giriyorsunuz Ödüyo'nun paneline, Ödüyo'nun paneli üzerinden tüm banka hareketlerinizi, tahsilatlarınızı, giden havaleyi, EFT'yi, gelen havaleyi, EFT'yi tamamını ÖDÜYO panelleri üzerinden görebiliyorsunuz. Bence müthiş kolaylık. Ben çok beğendim. Yani çünkü bankalara girmek, şifreleri hatırlamak vesaire bunlar çok sıkıntılı işler. Arkadaşlar ÖDÜYO paneli üzerinden üyeliksiz tahsilat da yapabiliyorsunuz. Yani bir müşteriniz var, ona bir link atıyorsunuz. Giriyor oradan carisi, ERP'de carisi olmasa bile bilgilerini girerek arkadaşlar, ödeme tutarına girerek anında size ödeme gönderebiliyor. Bu da gerçekten müthiş bir kolaylık. ÖDÜYO üzerinde yine birden fazla para birimiyle çalışabiliyorsunuz. Dolar, euro, işte sterlin vesaire gibi entegrasyonlar var arkadaşlar. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi bayi oluşturabiliyorsunuz. Bayiniz de alt bayisini oluşturarak ona link gönderip direkt sizin banka entegrasyonunuz üzerinden ödemeler alabiliyor arkadaşlar. Bu da yine çok büyük bir avantaj. Bu da yine tahsilatları kolaylaştırıyor. Hem alt bayinizde hem onun da alt bayisinde tahsilat yapmasını daha da kolaylaştırıyor. Dolayısıyla siz de tahsilatlarınızı bayilerinizden çok hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki son olarak şunu söylemem lazım arkadaşlar. ÖDÜYO panelleri üzerinden üye tahsilatları da yapabiliyorsunuz. Abonelik tahsilatları yapabiliyorsunuz. Bu ne oluyor arkadaşlar? İşte her ay birinden 20 TL ödeme almanız gerekiyor. Her ay düzenli olarak müşterilerinize ödeme bilgilerini hatırlatıp onlardan düzenli olarak ödemeler alabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan bahsettiğim gibi Ödüyo'nun ekranlarını da biraz size göstermek istiyorum. Hadi gelin şimdi bir ekranlara bakalım. Bakalım kullanıcı arayüzünden neler göreceğiz. Tabii hepsini gösteremeyeceğim çünkü finansal bilgiler var ama en azından bir kısmını göstereyim. Sizin de hani ÖDÜYO ekranları hakkında bir fikrinizin oluşmasını istiyorum. O zaman hemen bilgisayar ekranına geçelim.
Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi Ödüyo'nun ana ekranındayız. Giriş şifre ve kullanıcı adınızı girdikten sonra Ödüyo'da sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın kart bazında gelen ödemeler, post bazında gelen ödemeler, aylık gelen ödemeler, ödeme tutarına göre firmalar, en yüksek ödemeleri yapan firmalar vesaire gibi bunları ana sayfada burada görebiliyorsunuz. Vade banka komisyon tutarları var vesaire. Burada bu arada bankaların komisyon tutarlarını da buradan net bir şekilde görebildiğiniz için ay sonlarında ya da işte yıl sonlarında neyse komisyon oranlarınızı da hesaplayıp giderlerinizi hesaplayabiliyorsunuz. Ve bankaları da ona göre optimize edebiliyorsunuz aslında. Postlarınızı buna göre optimize edebilirsiniz. Size birçok avantaj sunuyor aslında. Hemen şurada menüleri bulunuyor. Bakın. Buradan carilere ulaşabiliyorsunuz. Faturalar, siparişler, servis formları var arkadaşlar. İrsaliyeler var. Çek senet bölümü var. Gönderilen ödemeler kısmı var. Periyodik ödeme kısmı var. Size videoda bahsettiğim gibi sürekli takip edilen ödemeler alabiliyorsunuz. Çekim işlemlerine bakabiliyorsunuz. Bankaları görebiliyorsunuz arkadaşlar. ÖDÜYO B2B tarafı var. Ben hepsini gösteremesem bile size şöyle birkaç tanesini göstereyim. Mesela carilere girelim. Cari listesi diyelim arkadaşlar. Liste geldi mesela. Test demiş. Şöyle üzerine mi tıklıyorduk? Şuradan bakalım arkadaşlar mesela. Cari ile alakalı bilgiler geliyor. Bize notlar almamızı sağlıyor. Tekrar carilere gelelim. Buradan cari ile alakalı serbest ödeme maili gönderebiliyor. Vadesi gelen bakiyeyi gönderebiliyorsunuz vesaire. Size aslında anlattığım şeylerin hepsi bu arayüzde var. Tabii ki Ödüyo'yu kullanmaya başlarsanız eğer bununla alakalı size eğitimler veriliyor arkadaşlar. Listeleri Excel, PDF vesaire olarak alabiliyorsunuz. Tabii ki bunların hepsi detay şeyler. Mesela faturalara bakalım arkadaşlar. Bakın ödenmedi, ödendi. Buradaki tüm fatura bilgileri ödemelere göre mesela size bilgi olarak geliyor. Tabii bunları rapor olarak da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada servis formları, irsaliye kısımları var. Mesela gönderilen ödemeler demiş. Periyodik ödemeler. Bu periyodik ödemeler şey oluyor. Hani düzenli abonelik ödemeleri vesaire oluyor arkadaşlar. Çekim işlemlerine bakalım mesela. Burada kartlardan çekilenler mesela kim hangi cariye göndermiş? Emre Özcan göndermiş mesela. Üzerine tıkladığımızda ödemeyle alakalı bilgi geliyor. Bakın. Kart ödeme sistemleri de gayet güvenli arkadaşlar. Merak etmeyin, o konularda da firma gerekli güvenlik önlemlerini alıyor. Hangi postan çekildiğini vesaire görebiliyorsunuz. Burada bakın paytr üzerinden çekilmiş, Garanti'den çekilmiş. Bu arada paytr, iyzico vesaire gibi entegrasyonları da var arkadaşlar. Mesela bankalara bakalım. Banka hesapları diyelim. Bakın tüm bankaları tek yerde görüyorsunuz. Bakın, tüm bankalar tek yerde. İncele dediğinizde bankalarla alakalı hareketler geliyor. Ne olmuş, ne bitmiş tamamını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Genel program parametreleri, ÖDÜYO B2B tarafı var mesela. B2B listesi, B2B hesabı aç, işte alt payı vesaire gibi şeyler açılabiliyor arkadaşlar buradan da. Ekranlarda bu şekilde aslında çok fazla detaya girdiğimiz zaman yani çok anlatmamız gerekir. Çok fazla detay var çünkü ama kullanmaya başladığınızda Ödüyo'nun Tüm ekranlarını zaten yetkili ÖDÜYO yetkilileri sizlere anlatmaya başlıyor arkadaşlar. Ama genel anlamda çok çok iyi. Çok fazla raporlama vesaire gibi şeyleri var burada. Tabii ki yani dediğim gibi hepsini anlatmak mümkün değil maalesef. İşte mail entegrasyondur, SMS entegrasyondur vesaire, bunların hepsi var arkadaşlar burada. ÖDÜYO ekranlarında da sizlere anlatacaklarım bu kadar aslında.
Bu videoda online tahsilat sistemlerini incelemeye çalıştık. Daha doğrusu online tahsilat sistemlerinin içinde ÖDÜYO altyapısını incelemeye çalıştık arkadaşlar. Tabii ki ÖDÜYO altyapısı ile alakalı tüm sorularınızı, tüm iletmek istediklerinizi videonun altında yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ben videonun altında Mavvo'yu bırakacağım. Bizim ÖDÜYO ile alakalı çözüm ortağımız olan Mavvo'yu bırakacağım arkadaşlar. Mavvo'ya ulaştığınızda da sizlere bu online tahsilatlarla ilgili yardımcı olacaklar. Arkadaşlar yıl olmuş 2022, artık piyasada işte tahsilatçı dolaştırmak vesaire gibi şeyleri düşünmemiz lazım. Tek yapmamız gereken mail sistemleri, mail üzerinden müşterilerinize linkleri göndererek onlara hatırlatmalar yaparak oturduğunuz yerden minimum masrafla, minimum tahsilat masrafıyla bu alacaklarınızı tahsil etmeniz ve burada da ÖDÜYO tabii ki devreye giriyor ve bizleri çok büyük bir dertten kurtarmış oluyor arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Umarım tahsilatlarınızı çok kolay yaparsınız. Umarım hızlı hızlı yaparsınız. Bol bereketli işleriniz olur. Beni için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer online tahsilat sistemleriyle alakalı bir çözüme ihtiyacınız varsa da mutlaka videonun altında bıraktığım Mavvo'yu arayarak Hacı Mehmet Kaya'nın videosundan ÖDÜYO tahsilat sistemlerini gördüm ve bu konuda destek istiyorum dediğinizde size ekstra indirimde yapacaklardır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.